Allah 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 Allah.
Mevlana Celaleddin Rumi'nin sekiz yüz on beşinci doğum yılı etkinlikleri kapsamında düzenlenen on dokuzuncu Uluslararası Konya Mistik Müzik Festivali devam ediyor. Selçuklu Kongre Merkezi'nde düzenlenen ve otuz Eylül'e kadar devam edecek festivalin ikinci gününde Mısırlı El Hadra Ensemble grubu sahne aldı.
لا تكلني طرف عين للرسالة، لا تكلني طرف عين للرسالة، لا
Mısırlı topluluk dinleyenlere keyifli bir gece yaşattı.
يا ضياء العيون بك عقلي
Festival kapsamında düzenlenen açık hava konserinde ise Konya Türk Tasavvuf Müziği Topluluğu Mevlana Meydanı'nda musiki icra etti.